Türkiye, Fethiye. Saat 03.45.
La sikerim onu ya. Oğlum onu var ya MKK ile boğarım amına koyayım bana.
Evet arkadaşlar, Cüneyt Güngör kanalına hoş geldiniz. Bugün İTB setup'lı 106 GTI'mizle birlikteyiz.
106 benim için ne ifade ediyor? 106 benim için şehrin haylazı. Otoban faresi kod adıyla. Yani güzel bir araba. Aracım 1.6 Turbo 5, üzerinde 307 kapak, port polish, işli, yay, şapka, Colombo Bariani 280-280 eksantrik, Hayabusa 1300 cc, 8 enjektör, şu an 4'ü aktif, İTB'miz üzerinde. Egzozumuz Headers 4.1 direkt. Buradan İstanbul İskender abime çok teşekkür ederim. Özellikle Roy abimin sayesinde bu egzoz sesini bize ulaştırdı. Eline emeğine sağlık. IM yakıt regülatörü, Şahin Bimbo yapımı volant baskı balatamız mevcut. Tesisatlı Vams Bey'in üzerinde mevcut. Buradan Aydın Çakıcı abime tesisatı bize yaptığı için eline emeğine koluna sağlık. Aracın yazılımı hakkında, bu aracın yazılımını buradan İzmir'deki Mustafa Birsesli abim yaptı. Ben bu aracı Emre Erkan ve Roy Hüneryan abilerimden aldım. Onlar bana güzel bir araç sattılar. Çok teşekkür ederim. Aracın yazılımını Mustafa Birsesli MB Tuning yazdı. 181 beygir kısık ayarda güç aldık. Dyno verileri mevcut. Biz aracı buradan Uğur Koyuncu kardeşim de bu aracı Mustafa Birsesli yazdığı zaman Emre abim tırmanma için, rally için hazırlamıştı. Pist için. Aracı biz şehir içi rolling moduna soktuk. Uğur Koyuncu ile beraber yazılımlarını yaptık. Aracım E50 yakıtla yürüyor. 10 litre benzin, 10 litre etanol koymak zorundayım. Öbür türlü araç maksimum gücünü ortaya çıkartmıyor. AFRM sapıtıyor. Ondan sonra istediğim gücü alamıyorum. Aracım E50 yakıtla yürüyor. Normal pompa benzinle günlük kullanmaya kalktım. Avans sıkıntısından dolayı kullanım şekli hiçbir şekilde güven vermedi. O yüzden E50 yakıtla günlük kullanıyorum. Benzinden çok yakıt yakıyoruz. Yolda denediğim araçlar öncelikle benden üst segmentli araçlar. Çünkü kendi kategorimde Mori Fethiye'de 1.6 hacimde iyi olduğumu düşünüyorum. Tabi her zaman denediğim araçlar atmosferik olmuyor. Genellikle çoğunlukla turbo araçlar deniyorum. Önceliğim işte minimum 150, maksimum 250 HP arasında turbo araçlar deniyorum. En sonki denemem 1.4 TSI Stage 2 OEM Hibrit R8 downpipe'li bir tane Polo GT ileydi. 180-185 kilometreye kadar zaten öndeyim. 5'i aracımda 1359 39 grup 5 kısa olduğundan dolayı 5 vitesi attığım için biraz daha yürüyebiliyorum ama işte tam net 100-200 yapamıyoruz. 106'cı adamın aşkı hayatı hiçbir zaman yoluna gitmez. Her zaman inişleri çıkışları vardır. Arabaya değer verirsin, zaman bulamazsın. Hatuna değer verirsin, vakit bulamazsın. İkisi her zaman keyifli. Şu ana kadar bu arabayla kaç para ceza yedim? Şu ana kadar bu arabayla minimum 90, maksimum 120 arası ceza yemişimdir rahat. Hiçbir şekilde durdurup ceza yemedim. Hep arkadan geldi. Vallahi 106 alacak kişilere hiçbir şekilde genç kardeşlerime veya orta yaşlı insanlara tavsiye etmiyorum. Hiçbir şekilde almayın. Neden diye sorarsan kilometre bir 15-16 lira yakıyor şu anda. Maddi açıdan yani aldığım maaşın asgari ücreti aracımın yakıtına gidiyor sadece. Bunun yanında E50 yakıt da kullanıyorum. Yani her zaman bir masraf. Atmosferik araba, turbo araba gibi. İki şurasına 50 vereyim, enter'a basayım işte iki LLT yapayım, yazayım, sıkıntısı var. Yazamazsın. Atmosferin derdi bitmiyor. Yok buji ayarı yapıyorum. Mesela bir rolling yapacağımız zaman sürekli aracın ayarını güncelliyorum. Yola çıkıyorum, AFR'ye bakıyorum. Sapıtıyor mu sapıtmıyor mu? Buji ayarı. Aracın yürüyeni. Yani sonuçta her şey atmosferikte sıkıntı. <clears throat> 106 almasaydım hangi aracım? Şu an hali hazırda bir MK2 PD 130'um var. 2260 bille setup'lı. Allah nasip ederse şu an ona yanaştık. Peugeot 106 benim için bir keyifti. Zamanında NG 106'nın ve WOF 106'nın videolarını izleyerekten geldik bugünlere. İster istemez onlar da bizi çok etkiledi. Onların videosunu, rolling videolarını, işte yaptığı icraatları izleyerek de kendi kendimize birazcık da özgüven sahibi olduk. Öyle bir adım attık. Abi buradan modifiye sevenlere, arkadaşlarıma, kardeşlerime tek tavsiyem dekorcu alın abi ya, uğraşmayın. Boş verin. Rolling molik hikayeleri boş. Abi cepte para kalmıyor. Dekorcu arkadaşlara bakıyorum. Adam iki vites almış. Radyodan eşek çalıyor. Basıyor yere. Car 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 sürtüyor. Petrole gidiyor. 40 liraya bir jeton alıyor. Arabayı temizliyor. Tek yaptığı masraf iPhone 15 Pro Max alıyor. Sinematik 3X. Başka bir derdi yok. Yolda video çekiyor. Arabasını temizliyor. Ama rolling dediğin şey öyle değil ki. Yürüyene masraf ediyorsun. Mesela 2025 senesinde buradan Ankara Sezer Usta, Sezer İnce, Overboss servisine çok teşekkür ederim. Ellerindeki bütün şanzımanları ben aldım mesela. Şanzıman kalmadı. En son attığım mesajda şey demiş bana, yeter artık şanzıman kalmadı. Hani ne yapıyorsunuz demeye getirdi. Yani sürekli masraf ediyorsun. Peugeot grubunun şanzımanı hiçbir şekilde beğenmiyorum. Bak grubu gibi sağlam değil. Aslen Volkswagen Servis'te Audi tamircisi olduğundan dolayı o araçlara karşı detaylı bir şekilde ilgilendiğim için onların mekanik aksamları çok sağlam. Mesela bu 1.6 T5'i çok beğendim. Normalde Peugeot'un nasıl söyleyeyim sana alt takımında salıncağını sökmesi bir dert, işlemesi bir derttir. Ama mekanik olarak T5 benim için çok sağlam bir makine. Hayvan gibi gazlıyorum, hayvan gibi ayağımı gazdan çekmiyorum. Kullanış şeklimden dolayı cümle alem bilir nasıl kullandığımı. Ama T5'i beğendim. Ama gel gelelim aktarma organı olarak şanzıman benim için çok kötü. 2020 senesinde sadece 6 tane şanzıman değiştirdim. Adam şimdi hiçbir bok yapmıyor. Bu alt hesap olmamış ya hayatı boyunca. Hayatı boyunca adam yatağına koyulmamış. Ama gidiyor babası bir tarla satıyor. Ya bir kredi çekiveriyor ya. Bir şey yapıyor. Yüksek bütçeli bir araba alıyor. Adam bir kasırına geliyor ya. Böyle kendinden geçiyor. Bizim ülkemizde tek bir sıkıntı var. Cebindeki telefon markasına göre karakter biçiyoruz insanlara. Ben buna kuruluyorum sadece. Babası domates satar. Oğlu akşam gelir. King'im Kong'um der. Gel bakayım derim ona. Satırı çat. Keseriz. Bir kere kötü sonla bitti. Çok sevdiğim bir kardeşimle aramızda tatsız bir olay yaşandı. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Ben seninle oturur kalkarım, çay içerim, düşersin kaldırırım, koştururum. Ama rolling muhabbeti, yarış muhabbetine geldikten sonra valla kim olursa olsun ayağımı gazdan çekmem. Güzel bir tatsız bir gece yaşadık. Ya, tabii ki de tartışmanın bol olduğu, ister istemez anlaşmazlıkların olduğu bir geceler de oluyor bizde. Ya birader nasıl söyleyeyim sana? Ya şu şekilde kendimi ifade edeyim. Şimdi kurulmuşsun. Bazen bizim dumancılardan sıkıntı yaşıyoruz. Kendi çapında aptal aptal hareketleri var. Duman dediğim tayfada polocular, korsacılar. Çoğul konuşmuyorum. Sadece bizim memleketten bahsediyorum. Ya benim araba atmosferik bir araba. Yanıma kurulmuş bir tane turbolu, beslemeli bir araba. Ya kurulmuşum. Ya sen gidiyorsun 60'ta ben kurulmuşum. Sen 70-80 gidiyorsun. Aynaya bakıyorsun, tamam mı? Duman atıyorsun ya. Karbonmonoksit salıyorsun. Ebe adam. Ben kurulmuşum. Tam gaza basacağım. Sen duman atmaya başlıyorsun. Benim AFR'ye bakayım. Yanımdaki arabayla hani sürtüşeyim. Önüme bakayım. Ne yapacağım karıştırıyorum. Yani böyle şeyler tartışabiliyoruz. Ha, kavga olarak sorarsan bir tatsız bir olay yaşadık. <clears throat> Burada kendimin %100 haklı olduğunu düşünüyorum. Tabii Birazcık tatsız bir gece yaşandı. Bu nasıl yaşandı? Şimdi <coughs> iki araba bizim Fethiye'mizde yollar hep iki şerit olduğundan dolayı karşı taraftaki arkadaşla anlaşmamızda <coughs> senin sağ tarafında bir araba varsa sen ayağını gazdan çek, makas atacağım diye uğraşma. Ben düz giderken sen arkama gir, sonra bir daha kuruluruz gibi bir anlaşma sağlamıştık. Hani bu şekilde konuştuk tatlı tatlı. O da tamam demişti. Kurulduk. Bu işin içine hırs giriyor. Hırs girdiği zaman da hırs adamı öldürür. <laughs> Ben her zaman sakinim, Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi kurulduk. Sol şeridi bana verdi. Sağ şeride o geçti. Tam arabamız eşitti. Yani kelle burun gidiyordu. Kurulduk. Basmaya başladık. İki araba yürümeye başladı. Ben kafa çıkarttım. Ben kafa çıkartmaya başlayınca ileride bir tane stopta yanan bir araba vardı. Hareket halindeydi. Bu arkadaşa baktım, kafayı çevirdim. Bu arkadaş bir frene basma duygusu yok. Yani bu arkadaş bildim benim sağ arka çamuruma doğru yanaştı lan. Kaldırıma şey yapıyorum. Aynaya bakıp ayağımı gazdan çeksem bu sefer arkadan buna çarpacağım. Arkamda bildim yani adamın sol arka farı benim sol arka sapımda. Ne yapacağımı bilemedim. Yani bildiğin ekran fotoğrafı çektim yani. Bütün ecel tellerimi, bütün skilllerimi, bütün dualarımı ettim. Ha, korktum Allah'ıma şükür, zaten korksaydım orada bir kaza geçirebilirdik. Cesaretime her zaman güvendiğimden dolayı bir şekilde orayı atlattık. O araba biraz sola kaydı. Ben aradan geçmek zorunda kaldım. O işte fren, ani fren attı, bir şey yaptı. Arabadan indiğinde birader hani nasıl söyleyeyim sana, bir insan zaten sinirlisin ya kanka ne yapıyorsun kardeşim ne yapıyorsun ya bir dikkat edelim falan. Zaten diken üstündesin, ne bileyim zaten risk yaşıyorsun. Bir şekilde cesaretine güveniyorsun. Adam araba iniyor, sen ne yapıyorsun birader diyor, benim üstüme saldırıyor. Ben de ne yaptım? Ben de kendimi savundum. Tatsız bir olay yaşadık. Şimdi hiçbir şekilde görüşmüyoruz mesela. Ona araba camiasını bıraktırdım. Bu da güzel, şu anda 10 numara dekoru bir arabasıyla geziyor.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Manita değil ekibim düşürür tetikleri.
Bak bak bagajda kısa keleş. Yakışıyor bize MP5. Var mı sence la babaya eş?